I am not a king, I am not a god, I am worse.
ConsturcXTive kanalına bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber League of Legends'ta arkadaşlar sandık açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar RP yatırdık. Öncelikle marketten arkadaşlar ganimet. Öncelikle bunu merak ediyordum arkadaşlar. Bunu açalım.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Bir dakika. Kazıklandık <laughs> galiba arkadaşlar.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Tamam. Ne zaman param verecekler?
Neyse. Arkadaşlar şöyle alalım sandıklarımızı. Arkadaşlar güzel bir kostüm çıkaracağız inşallah.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
Güzel.
La vida es un carrusel, carrusel.
Şimdi bir sandık daha açalım. Şöyle oyunu biraz bug'a getirelim ki arkadaşlar. En azından güzel bir kostüm versin tekrardan. Bug'a getiriyorum şu an oyunu. Kötü. Olmadı bu. Bir tane daha çıkaralım.
Mesela şu iki eşya seçimini neden veriyor oyun sizce? Bu ne mesela? Bu beni sinirlendiriyor, anladın mı? Mesela sinirleniyorum şu anda. Çünkü eldiven olabilirdi, zırh olabilirdi, bir mana daha olabilirdi. Belt, Negatron, her şey olabilirdi ama ne veriyor? İki atak speed seçimi veriyor. Bunu neden yapıyor olabilir?
Yo, iki sandık çok kötü çıktı arkadaşlar ya. İki sandık çok kötü çıktı. Hele oyuna baga sokuyorum ki arkadaşlar. Belki bir kostüm verir, güzel bir kostüm.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Oy, Galaxy Katili Z çıktı arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar baga sokuyoruz oyunu. Abi baga sokmazsak belki kötü bir şeyler çıkabilir. O yüzden böyle yapacağız. Karıyoruz şu an arkadaşlar. Öyle karıyoruz. Bir daha karıyoruz. Galaxy katili ne? Galaktik hazır çıktı. Evet. Bir daha karıyoruz arkadaşlar. Bir daha karıyoruz. Bir daha karıyoruz.
Ne olur güzel bir kostüm gel. Allah'ım ne olur güzel bir kostüm gel. Ah be. Ne olur bir sandık kaldı. Allah'ım çok güzel bir kostüm gelir inşallah. Oyunu baka getiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir kostüm atsın oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Ah be. Neyse. Evet arkadaşlar. Galaxy Katili Z çıktı. Sonsuz Karanlık Yorick çıktı. Azir çıktı arkadaşlar. Galaktik Azir. Ve Shen kostümü çıktı. Savaş Bey'i Shen. Dursun, dursun şimdilik arkadaşlar. Hemen bir el atalım. Arbede olsun arkadaşlar. Arbede maç atalım.
Hadi bakalım.
Noxus işgalinden beri Azakana veba gibi yayıldı. Benim işim bitmez.
Bu arada Arbede çok güzel bir harita arkadaşlar. Ben bayıldım yani.
Çok yanlış ettik.
Gönderdi.
Ruhlar alemi tuhaf bir
Hadi dolsan artık.
Saklanacak yer yok.
Her şeyi biliyor.
Hop. Ölüyordum az daha.
Osay!
Kıvılcımlar hazır.
Kılıç
Aa, atamadı ultiyi.
tüket.
Tabii ulti atsaydım var ya. Dördünü falan kaldırırdım yani.
Son geldi.
Ölmedi lan.
Elveda.
Ölmedi lan o. Ölmesi lazımdı.
Kıvılcımlar hazır.
Ruhunu çıkar.
Ya ben kill alamadım ya. Hepsi kill aldı.
Çelik rüzgar. Ruh açıkta. Derdim seninle.
Boşa akma. İşim bitmedi.
Kopar. Gerçek Saklanacak yer yok.
Dikkat!
Defol.
Lan benden uzak dur.
Kaset ol.
Kıvılcım yetmiyor.
Başlamadı.
Ben gene alamadım ya.
Bitmiş. Keskin fırtına. Ruh açıkta. Ruhunu çıkar. Osay! Sonu
Adam benden iyi oynuyor ya.
yok canım. Kılıçlarım adını biliyor. Saklanacak yer yok. Kuşkuyu söküp alacağım. Açıkta. Geriye kalan sadece avlanmak. Her yer maske olmuşsa ne yapabilirsin?
Ne haber?
Gerekeni
Oy çok iyi.
yapıyorum. Keskin fırtına. Yırtan yel. Bir son. Osay! Başlamadı.
Kaybettik büyük ihtimalle.
Bunlar beni durdurmaya yetmez.
Yükleme tamam.
Ne oluyor? Kazandık mı? Şaka. Böyle. Vay be. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.